Evet arkadaşlar, şimdi üvey babamın Bulgaristan'dan getirdiği Kinder sürprizler, Paskalyalı ve Toy Box açacağız. Şimdi bu seferlik ilk ben açarak başlamak istiyorum.
Başla.
Açabilir miyim? Tamamdır Buse Hanım. Arkadaşlar ilk hediyemizi açıyorum. <gasps> Bu ne kız? <gasps> Durun. Arkadaşlar böyle bir tilkişko çıktı ilk hediyemizden. Şimdi Buse aç bakalım.
Hı?
Kürklü. Kürklü Hello Kitty. Arkadaşlar biz bunlarla spoonful yapamıyoruz çünkü bu kameraman yiyor.
Yedi.
Güzel mi çikolatalar?
<laughs> Güzel tabii bunlar Kinder.
Tamam.
Ok atmaktan çocuğumuz gazi. Arkadaşlar bu ikisi çıktı. Şu koyuna bakın, keyif yapıyor. Bir de bu tilki de, ama biz koyunu çok beğendik. Koyun çok tatlı. Şimdi son iki kalanı açalım. Birini Halimişko, birini Busuşko açıyor. Hadi açın. Halimişko aç. Ne çıktı? Kurbişko mu? Hepsinden farklı çıkıyor, şükürler olsun Rabbime.
Gidelim bakayım ne çıktı.
Böyle şiko bir oyuncak şiko çıktı. Bu da lüferlerin arasındaki üzgün kurbişko. Şimdi Buse diğerini açıyor. Haydi aç Buse. Kürtlü Hello Kitty. İnşallah farklı çıkar bu arada. Aynısı çıkmaz. Aa bu ne çıktı bakalım. Bu tavşan mı?
Hayır. Niye? Kurban Bayramı.
Arkadaşlar böyle bir tavşan çıktı.
Öyle atılıyor.
Onun böyle Paskalya yumurtalarını fırlatıyor.
Ama
Şimdi Buse Toybox sakızlarını bekliyormuş. Hemen Toybox'ları da açıyoruz. Hesap makinesi var mı hala? Varsa ben hesap makinesine takacağım çünkü. Ben küçükken bunlardan o kadar çok alırdım ki. Bir tek bunlar vardı çünkü.
Ben, ben de alırdım abi.
Açalım. Bu ne?
Bu ne be?
Kinder oyuncak kalitesinden sonra Toybox'tan çıkan oyuncak.
Şey değil mi bunlar? Elektrik yemiş.
Şimdi şu oyuncağını da açıyorum. Ee, bu necedir?
Çarpılırsın, dikkat et.
Bu nece bir kilit herhalde.
Bu kilit herhalde.
Çok işe yarar. Durduralım.
Ben
Hayır.
Evet, diğerini açıyor arkadaş.
nasıl çarpılacağım ben bunu?
Diğerini açıyorum bir dakika. Böyle bir şey çıktı. Ama bunun da ne olduğunu bilmiyorum.
Aa, bu şey sihir okulda birinde vardı.
Sen de git okulda sihirbazlık yap. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.